Merhaba arkadaşlar. Bugün de sizler için çok güzel bir liste hazırladım. Çok vakit kaybetmeden hemen listemize bir göz atalım. Netflix'in en çok sevilen yapımlarından biri haline gelen Squid Game'i sevip yeni örneklerini arayanlardansanız bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Listemizin onuncu sırasında Alice in Borderland dizisi yer alıyor. İşsiz bir genç olan Arisu zamanını bilgisayar oyunu oynayarak geçiriyor. Bir sabah uyandığında Tokyo'da hiçbir şeyin eskisi gibi olmadığını fark ediyor. Kendisini büyük bir oyunun içinde bulunan Arisu ve arkadaşları hayatta kalmak için oyunu kurallarına göre oynamak zorunda kalıyor. Eden Usagi ile tanışan Arisu bu yeni dünyanın sırrını çözmek için birlikte hareket etmeye karar veriyor. Listemizin dokuzuncu sırasında Battle Royale filmi yer alıyor. Yakın gelecekte Japonya'da hükümet gençlerin neden olduğu şiddet eylemlerinin önüne geçemediği için Battle Royale denilen kanunları kabul etmiştir. Battle Royale kanunlarına göre her yıl ülke içinden rastgele bir lise sınıfı seçilir ve bu sınıfın öğrencileri bir adaya götürülür. Bu seneki Battle Royale için Nobuo'nun sınıfı seçilir. Kurallar basittir. Nobuo ve kırk bir arkadaşından sadece bir kişi adadan canlı olarak ayrılabilecektir. Hükümet gençlerin her birine içinde farklı silahlar ve yeterli miktarda yiyecek bulunan bir çanta verir. Gençler adadan çıka-, canlı çıkabilmek için üç gün içinde birbirlerini öldürmek zorundadırlar. Kurallara karşı gelen gençler yönetim tarafından öldürülecek. Gençler hayatta kalmak için birbirlerini acımasızca öldürmeye başlarlar. Listemizin sekizinci sırasında yüzde üç dizisi yer alıyor. İkiye bölünmüş dünyada bir taraf modern zengin bir yaşam sürerken diğer taraf ise ekonomik açıdan oldukça kötü, sefalet ve yoksulluk içinde hayatta kalmaya çalışmaktadır. Zorlu şartlarda yaşayan insanlara dünyanın daha iyi olan tarafına geçmek için bir şans verilir. Fakat bu şansı elde etmek hiç o kadar da kolay olmayacaktır. Listemizin yedinci sırasında Liar Game dizisi yer alıyor. Türkçe ismiyle Yalan Oyunu. Diziyi kısa bir şekilde anlatmak gerekirse çeşitli yarışmacılar on milyar won ödülü olan bir oyun programına katılıyor. Diğerlerini dolandıran yarışmacılar bu ödülü kazanacaktır. Listemizin altıncı sırasında Küp filmi yer alıyor. Farklı sosyal gruplardan farklı yeteneklere ve eksiklere sahip bir grup insan kendilerini bir anda yokluğun ortasında bir küpün içerisinde buluyor. Nasıl oraya geldikleri belli olmayan bu kişiler durumu anlayabilmek için birbirlerini tanımak ve birbirlerini anlamak zorundadırlar. Bu küpün içerisinde bir cevap aramak en az o cevabı bulmak kadar zordur. Çevrelerinde olup biten hiçbir şeyi anlamayan bu insanların başvurabilecekleri tek duygu ise korku duygusu olacaktır. Listemizin beşinci sırasında Circle filmi yer alıyor. Circle bir çemberin içinde hapsolan bir grup insanın hikayesini konu ediyor. Birbirini tanımayan elli kişi uyandıklarında kendilerini gizemli bir odanın içinde buluyor. İnsanlar her iki dakikada bir kişinin öldüğü bir çemberin içinde hareketsiz bir şekilde durmaktadır. Başlarda ölenlerin rastgele seçildiği düşünülse de çok geçmeden insanlar kimin öldürüleceğine karar verme gücüne sahip olduklarını fark ediyor. Çemberdekiler kimin ölmeyi hak ettiğine bakalım nasıl karar verecekler.
Listemizin dördüncü sırasında Escape Room dizisi yer alıyor. Türkçe ismiyle Ölümcül Labirent. Kaçış odasından kurtulmaya çalışan altı yabancının hikayesini konu ediyor bu dizi. altı kişinin hayatı kendilerine gönderilen bir postadan sonra bambaşka bir hal alıyor. Birbirini tanımayan altı yabancıya bir kaçış odasının giriş biletleri gelir. Üstelik sonunda da büyük bir ödül de vardır. Listemizin üçüncü sırasında The Platform filmi yer alıyor. Dikey şekilde konumlandırılmış bir hapishanede geçiyor bu film. Her hücrede iki mahkumun kaldığı hapishanede yemek günde sadece bir kere üst kattan aşağıya doğru gönderilmektedir. Üst kattaki mahkumlar yiyeceğe ulaşmak için çabalarken alt katta bulunan mahkumlar her gün biraz daha vahşileşerek açlıkla baş etmeye çalışır. Bir gün gözünü hapishanenin otuz üçüncü katında açan Goreng'in kurallarını iyi bilen Trimagasi ile birlikte yiyeceğe ulaşabilmek için zorlu bir mücadeleye girişir. Listemizin ikinci sırasında Jennifer Lawrence'ın başrolünde oynadığı bir film serisi yer alıyor. Açlık Oyunları. Yakın bir gelecekte Kuzey Amerika kuraklık ve arkasından gelen yangın ve kıtlıklarla zayıflayarak çökmüş, yerini bir başkent ve on iki eyaletten oluşan Panem adında bir ülkeye bırakmıştır. Bu yeni ülkede her sene eyaletlerden kura ile seçilen ikişer gencin katıldığı açlık oyunları düzenlenmektedir. Ve geldik listemizin birinci sırasına. Birinci sırada belki de bu tür filmlerin atası diyebileceğimiz bir film yer alıyor. Testere. Birbirini tanımayan iki adam banyoda kendini zincirlenmiş olarak buluyor. İkisi de bu berbat yere nasıl geldiklerini ve kendilerine nasıl bir bela beklediğini bilmemektedir. Ancak yerde yatan ve kafasının bir kısmı kopmuş bir adam onlara niçin burada oldukları hakkında bir ipucu olabilir. Sonunda manyak bir adamın son kurbanları olduklarını anlayacaklardır.